Annemin mutfağından Kuru patlıcan dolması deniyoruz.
Anneminki gibi olmaz ama.
Açımı kolay galiba, bakıyoruz. Biraz kolaya benziyor şöyle.
Paket açmak bizim işimiz.
Açabilirsem.
<laughs>
Açtık. Böyle bir çatalı var. Şöyle. Tepsimizi alalım.
Masayı kirletme.
Umarım görünüyordur.
Robot istilası. Yapay zekaya son.
Allah, geliyor robot. Robot kapıyı açıyor.
Hadi artık yemeğimizi yiyelim.
İşte böyle.
Heh, sonunda açabildik.
Kuru dolma. Şöyle görüyorsunuz.
Bakın. Bu kuru dolma.
Bu çatalı. Çatalımızı çıkartıyoruz. Hiçbir aparatı gerek yok.
Çatalı gerçekten çok kolay açılıyor.
Önce çatalı açabilsek yiyeceğiz. Çatalla cebelleştim resmen. Heh.
Sonunda başardık.
Açtık. Patlıcan dolması deniyorum önce. Aa, alamadım. Şöyle iyice açayım. Önce patlıcan dolmasını deniyorum.
Bu biraz büyük değil mi? Yoo, hayvan. Son lokmayı da aldık.
Gayet iyi bence.
Güzel.